Global HR Summit 2023'ten hepinize merhabalar. Bugün insan kaynaklarının çok önemli bir problemiyle ilgili konuşuyor olacağız. İnsan kaynakları HR fikrini nasıl satar? Bu olmadı, bu da olmadı, bu hiç olmadı. Bunun gibi birçok şey duyarsınız. Sorumluluk vermeyen ama sorumluluk alınması isteyen yöneticiler. Bunun dışında eğitim aldık ama hiç de bir şey demedi diyen çalışanlar. Adil yönetmeyen ama bir taraftan da motivasyon olsun bekleyen yöneticiler. Birçok problemle karşı karşıya aslında insan kaynakları. Ve bu kaynaklardan en sonucunda da aslında şöyle bir ortam da var diyebiliriz şirketlerde. Sanki bir kayık, o kayıkta departmanlar, insanlar oturmuş ama aynı yöne değil, birbirlerine bakarak kürek çekmeye çalışan birçok departman görürsünüz. İç çatışmalar görürsünüz. Motivasyon artsın, çatışmalar önlensin, enerjimizi boşuna harcamayalım, iç çatışmalara gitmesin. Bunun gibi birçok konuyla karşı karşıya kalır ve insan kaynakları HR bir süngere döner. Bu süngere baktığınız zaman hem yukarıdan hem de aşağıdaki çalışanlardan birçok bu konulardan gibi konular gelir ve ıslandıkça ıslanır, doldukça dolar ve insan kaynakları burada artık nefes almamaya başlar. Ne yaratıcılığını getirebilir, ne yeni projeleri gerçekleştirebilecek enerjiyi bulur. Süngerin içinde boğulur gider. Aslında İK'nın görevi bir sünger değil, birleştirici bir tutkal olmak. Biz bu birleştirici birlik bilincini aslında depremde yaşadık. Bütün insanlarımız bir araya geldi ve herkes herkese yardımcı olmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Ve o zaman neler başarabileceğimizi, hem de çok kısa da neler başarabileceğimizi hep beraber gördük. Dolayısıyla İK'nın en önemli görevi bir sünger değil, aslında bizi birleştiren bir tutkala dönmesi. Çünkü hepimiz iyi olursak ancak o zaman iyi olabiliriz. Ve bugün buna uygun olarak bunu sağlaması için de İK'nın aslında HR'ın fikrini satması gerekiyor. Diğer departmanlara fikrini satması gerekiyor. Bunu konuşuyor olacağız. Ben dünyaca ünlü Selling to the Point'in Global Akademi liderliğini yapıyorum. Karar koçluğu gibi çok niş bir alanda hem dünyada hem Türkiye'de birçok firmada bu uygulamaları gerçekleştiriyoruz. Şimdi bunun birazcık temel felsefesinden çok kısa bahsetmek isterim. Karar koçluğunun aslında temel felsefesi ilk olarak Timothy Gallwey dayanıyor. Timothy Gallwey, Inner Game of Work yani İş Yaşamında Zihin Oyunları kitabıyla da milyonlar satmış, tüm dünyada çok iyi bilinen, modern koçluğun hatta babası olarak bilinen çok ünlü bir isim. Hatta eğitimlerde de belki hatırlarsanız performance eşittir potential eksi interference, yani performans potansiyelden müdahaleleri çıkarttığınız zaman en yüksek performansa ulaşırsınız formülünün de sahibi. Kendisiyle beraber çalışan Jeffrey Lipsius da bütün bu kavramları alıyor ve bütün bu kavramlar üstünde 20 sene çalıştıktan sonra Amerika'da ödül almış Selling to the Point'in kitabını yazıyor. Ağırlıklı satışa uygulanan ama daha sonrasında aslında birçok diğer departmanların da faydalandığı karar koçluğu burada çıkıyor. Başka bir ünlü isim Sir John Whitmore, Coaching for Performance kitabının yazarı. Dünyada en çok satan koçluk kitaplarından bir tanesi. Hepsi dünyada çok büyük firmalara, AT&T'den Coca-Cola'ya aklınıza gelebilecek firmalarda danışmanlık, guruluk yapmış. Eğitimler vermiş isimler. O da Grow modeli dediğiniz, belki onu da eğitimlerden biliyorsunuzdur, hatırlarsınız, yaratıcısı. Onunla beraber de Londra, Pekin, New York, Berlin gibi dünyanın birçok ülkesinde, birçok önemli firmalarda bu eğitimler veriliyor. Peki bu eğitimin farkı ne? Bambaşka bir eğitimden bahsediyoruz aslında. Bir taraftan bilgeliğin de aslında koçluk adı altında birçok araçlar sunduğu, hem iş dünyasına hem de kişilerin aslında hayatlarına dokunduğu çok yeni bir iş yapış modelinin artık günümüze geldiğini söyleyebilirim. Çünkü sürdürülebilirlik artık bunu istiyor. Sürdürülebilir bir firma olmanız için artık bu yeni anlayışa, yeni çağa ayak uydurmak için bu yeni metodolojileri kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Bir bacağı daha var. Çeviklik uygulamaları da var. Sadece koçluk değil, çeviklik uygulamalarını da getiren metodolojiler var. Şöyle anlatabilirim. Her sene satış arttırıcı veya üretimde veya finansta fayda sağlayacak yepyeni projeler yaratabilen ekipleriniz olsun ister miydiniz sorusunda aslında cevabını veren programlar yapabiliyorsunuz. Çok yenilikçi ve çok gelişmiş, birçok daldan aslında faydalanan bir yapısı da var. Baktığınız zaman sadece satış değil, liderlik, yöneticilik, motivasyon, tükenmişliğe çare, bunun yanı sıra pozitif psikolojiden faydalanıyor, aile dizimi, mindfulness gibi, zen teknikleri gibi, motivasyon eğitimleri gibi birçok farklı farklı alanlardan, branşlardan, disiplinlerden, nöroplastisite, nörobilim gibi disiplinlerden de faydalanan bir yapısı var.
Şimdi tabii ki İK'nın aslında bu demin anlattığım birlik bilincine bizi ulaştırması için de fikrini satması gerekiyor. Bunun için de aslında biraz şu konuyu da anlattıktan sonra giriyor olacağım. Fikrimizi nasıl satarız? Bir reçetem de var buna dair. Ama en temelinde baktığınız zaman herhangi biriyle konuştuğunuzda 3 tane konuşma vardır. Bir tanesi İK fikrini üst yönetime satacak diyelim. İK'nın konuşurken kafasının içinde de bir konuşma var. Ortadaki konuşma gördüğünüz gibi geleneksel ikna, ki aslında ikna konuşmaları pek de başarılı olmaz genelde. İkna konuşması veya satış konuşması diyebilirsiniz. Üçüncü konuşma ise iç müşterinin kafasının içinde geçen konuşma. Hangi konuşmada İK aslında fikrini satabilir? Kime sorsanız herkes der ki iç müşterinin kafasının içindeki konuşma. Dolayısıyla biz artık iç müşterinin kafasının içindeki konuşmaya, yani onun karar verme sürecine dahil olabildiğimiz anda o zaman fikrimizi satabiliyor olacağız. Şimdi bunun bir reçetesini hazırladık aslında. Bugün burada 20 dakikada bütün bu metodolojileri ve uygulamaları anlatmak mümkün değil ama herkesin faydalanabileceği, en azından temel mantığını biraz anlayıp belki de işinize getirebileceğiniz bazı şeyleri ben paylaşmak istiyorum. Birincisi hatırla diyor. Neyi hatırlamanızı istiyorum? Siz hepiniz insan kaynakları, HR, her nerede olursanız olun satışçı olarak doğdunuz. Çocuklarınıza bakın. Çocuklar size bir fikrini satmaya çalışıyor mu? Muhakkak çalışıyor. Dondurma al, oyuncak alalım, beni gezmeye götür, eğlence merkezine götürelim. Herkes diyor ki evet, satmaya çalışıyorlar. Peki sizden yüz bulamadı, anneden yüz bulamadı, babaya gider mi? Herkes diyor ki gider. Hadi o da olmadı. Amcaya, halaya, ablaya, kardeşe veya komşuya, orada kim varsa onlara gider mi? Onlara da giderler. Gene olmadı. Strateji değiştirirler mi? Strateji de değiştirirler. Reddedilme kaygıları var mı? Korkuları var mı? Yok. Geldiklerine göre yok. Kaybetme korkuları var mı? O da yok. Peki baktığınız zaman çocuklar satışçılarda aranan bütün özellikleri gösteriyorlar. Karar vericilere gidiyorlar. Strateji değiştiriyorlar, analiz ediyorlar. Farklı farklı stratejilerle geliyorlar. Kaybetme korkuları yok. Reddedilme korkuları yok. Peki biz bu çocukları hangi satış eğitimine gönderdik de bu kadar becerikli oldular? Dolayısıyla öncelikle bunu hatırlamak gerekiyor. Çünkü bunu aldıktan sonra, ancak bu becerilerinizi aldıktan sonra ilk aşamayı tamamlamış oluyorsunuz. Yani sizler satışçı doğdunuz.
Şöyle anlatayım. Bin odalı bir sarayda prensler, prensesler olarak doğuyoruz. Bizim çok güzel kendini ifade ettiğimiz odamız var. Biri diyor ki su küçüğün söz büyüğün veya derste konuştunuz, kendinizi ifade etmek istediniz. Belki ceza aldınız. Belki de bir eski dönemde tokat bile yediniz. Ne yapıyorsunuz bu durumda? Hop, ben ifade odamı kapatayım. Çünkü bunun sonunda ceza var. Çok cesurdunuz, gene bir şeyler yaptınız, herhangi bir kötü bir şeyle karşılaştınız. Hop, cesaret odamızı kapatıyoruz. Bin odanın odalarını böyle teker teker kapata kapata gidiyoruz. En sonunda kalıyoruz. Bir oda, bir salon, bir stüdyo, her neyse elimizdekiyle yaşamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla her zaman yeni bir şey öğrenmek değil, bazı şeyleri geride bırakmakta öncelikle bizim bu noktaya getirebilecek hale getiriyor. İkincisi, sizin fikrinizi satmaya çalışacağınız kişiler üst düzey kişiler olacak büyük ihtimalle. Bu tarz toplantılara girmek isteyeceksiniz. Ancak ne kadar yukarı çıkarsanız hava o kadar azalır, o kadar da ciddi inançlarla karşılaşırsınız. Ben 30 senemi verdim, 20 senemi verdim, buraya gelmişim, genel müdür olmuşum. Benim aklım aslında herkesten iyidir diye düşünebilen kalıpları bile orada görebiliyor olacaksınız. Dolayısıyla buraya geldiğinizde çok ciddi bir stres ve endişe kaynağı da sizi bekliyor. Çünkü burası basit bir sosyalleşme alanı değil. Sizin hayatınızı aslında etkileyecek kadar önemli ki iş korkusu ölüm korkusuna kadar giden önemli bir korku. Çünkü ben para kazanamazsam yaşayamam, ekmek alamam, ölürüme kadar giden çok ciddi bir korku. Bu korkularla başa çıkmanız gerekecek. Bunu yapabilmenin birinci şartı da önce kendini yönetmeye başlamak. Bir tane çok güzel bir rahip var. Mingyur Rinpoche ismi. Panik atağı olan bir rahip bu. London Business School'da eğitimler, seminerler veriyor. Nörobilime araştırmalara konu olmuş. Beyni daha genç bir şekilde duruyor ama bu adamın özelliği şu. 7-8 yaşlarında panik atak başlıyor. Herhalde endişe ve stres dediğimizde daha üst seviyede bulabileceğimiz bir seviye yoktur diye düşünüyorum. O yüzden öncelikle Mingyur Rinpoche'nin örneğini seçmek istedim. Mingyur Rinpoche 7-8 yaşlarında panik atak olduğunda ilk yaptığı şey bundan kurtulmaya çalışmak oluyor. Git buradan diyor. Kafasında çünkü orkestralar çalıyor. O kadar korkunç bir şey, öyle anlatıyor. Ve babasından yardım istiyor. Babası panik atak geldiğinde diyor ki kendisine, bundan kurtulmaya çalışma. Merhaba panik atak diyor.
Panik atak veya panik olmayan huzurlu bir şey. İkisi de okey. İkisi de olma halidir. İkisi de insanın halidir. Panik atağı sor bakalım sana ne söylemek istiyormuş. Ve bunları yapmaya başlayan Mingyur Rinpoche panik atağın etkisinin azaldığı görüyor ve bütün bunu dünyada da yaymaya başlıyor. Dolayısıyla bu duygulara gireceksiniz. O kapıdan içeri girdiğinizde başka bir uygulama söyleyeyim. Korkunuz da varsa söyleyin korkunuza geçsin, orada bir koltuğa otursun. Oradan çıktıktan sonra o korkuyla beraber tekrar alırsınız. Sisteminizi sakinleştirin. Çünkü sisteminizi sakinleştiremediğiniz zaman ne gözlemleyebilirsiniz, ne dinleyebilirsiniz, ne de karşınızdakinin dolayısıyla verme sürecine müdahil olamazsınız. Peki bizi bu stres ve endişeye götüren şey ne? Bizdeki, içimizdeki yargılama sistemimiz. Çünkü her şeyi iyi veya kötü diye yargılıyoruz. Beyninizde iki tane farklı yapı olduğunu düşünün. Bir tanesi yargılayan tarafınız, bir tanesi de yapan tarafınız. Yargılayan tarafınız her zaman için önünüze engel olacak. Her zaman için şunu iyi yaptın, şunu kötü yaptın, şunu böyle yaptın. Aslında bu bir yol ve bu yolda bunları öğrenmeye başladığınızda koçluk duruşuna geçmeye başlıyorsunuz. Koçluk duruşu dediğim duruş aslında şunu söylüyor. İyinin kötünün aslında olmadığı, sizin gayet huzurlu bir şey insanlara alan açmaya başladığınız bir duruş bu. Burada artık siz yargılamada olmadığınız zaman karşınızdakilere bir alan açıyorsunuz. Orada kendilerini rahatlıkla ifade etmeye başlıyorlar. Aksi takdirde siz yargılama sisteminizde gittiğiniz zaman bir suçlama geleceği korkusuyla karşımızdaki hemen savunma duvarını getirmeye başlıyor. Bu duruşu her an, her dakika yapabilirsiniz ama bu tamamen hislerinizle ve bütün duygularınızla orada olup rol yapmadan olmanızı gerektiren bir duruş. Bunun faydası ne? Bunun faydasını şuradan anlatayım. Adem'in elma yemeği hikayesini bilir ama o elmanın hangi ağaçtan koparıldığı hikayesi çok bilinmez. Esas hikaye burada aslında elmanın koparıldığı ağaçta. O ağacın ismi bilgi ağacı. Bilgi ağacında bir özelliği var. Bilgi ağacı insanın iyi ile kötüyü ayırt etmesini sağlıyor. Yani demin dediğimiz yargılama sistemini oluşturuyor. Ben iyi kötü demeye başladığım zaman, bu kötü dediğim zaman da stres oluyorum. Dolayısıyla bu duruşa geçtiğiniz zaman bütün sinir sisteminiz ve olma haliniz de çok daha rahat, huzurlu bir tarafa geçecek. Aslında bu taraftan baktığınızda da kendinize çok büyük bir iyilik yapmış olacaksınız. Şimdi bu duruşa geçtikten sonra işte o zaman insanlarla bağ kurup gerçekten duyup dinlemeye başladığınız alana giriyorsunuz. Bu alana girdiğiniz zaman da içgörüsüne gireceğiniz alan bu. Oradaki beklentileri neler, hayalleri neler, hayal kırıklıkları neler, varsayımları neler, Limitleyen inançlar neler? Hepsini işte ancak bu koçluk duruşuna girdiğiniz zaman görmeye başlarsınız. Ve dikkat eder misiniz bilmiyorum. Biz en iyi arkadaşlıklarımızı genelde okul zamanlarında yakalarız. Okul zamanlarında aslında bu arkadaşlıkları yakalamamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi aynı dertleri paylaşmamız, aynı duygularda birleşmemiz, bir duygudaşlık yaratmamızdır. Ve çok uzun süreli de sürer. Belki ömür boyu süren arkadaşlıklar da bu şekilde oluşur. İşte siz içgörüye girip o kişileri anlamaya başladığınız zaman, o duyguları da paylaşmaya başladığınız zaman o açıklıkta işte bu ortamı oluşturmaya başlıyorsunuz. Ve işte o dediğim birlik bilincine de bir adım daha atmaya başlıyorsunuz. Çünkü artık görüldüklerini, duyulduklarını hissediyorlar ve artık şuradan da çıkacaksınız o zaman. İnsan kaynakları patronun adamı, CEO'nun dediğinin dışında yapmaz. Sadece yöneticiler ne derse onu yapar. Aynı şekilde üst yönetim de kendini anlaşıldığını ve görüldüğünü hissedecek. Çünkü söylediğim gibi orası yalnızdır ve hava azdır. Onlar da duyulduklarını, gerçekten anlaşıldıklarını, onların dertlerini aslında hangi problemlerini aslında çözebileceğinizi görmeye başlamanız için önce bunları belirlemeniz, içgörülere girmeniz gerekiyor. O zaman dertlerini, problemler çok daha net bir şekilde göz önüne çıkmaya başladıktan sonra da ona uygun söylemlerle karar verme sistemlerine müdahale olursunuz. Çünkü insanlar bir karar kendilerine ait olduklarına inandıkları zaman o karar verirler. Dışarıdan zorlamayla olmaz. Dolayısıyla bu eskiden aldığınız ikna ve müzakere teknikleri gibi ikna hele zihniyetini bırakıyorsunuz bu noktada. Tamamen karşındakinin niyetini, ihtiyaçlarını gerçek anlamda anlamaya başladığınız yere giriyorsunuz. Ve ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ondan sonra insanlar da işin içine girmeye başlıyorlar. İnsanları işin içine katmaya başladığınız zaman o zaman işte bütün makine çalışmaya başlıyor. Ortak çalışmalar gerçekleşmeye başlıyor. Ve bunu yaparken de size bir önerim daha olabilir. İnsanlara gidin, bir gün içinde ne yaptıklarını sorun. Ve hatta bunu departmanlar arası toplantılara dönüştürebilirsiniz. Yani bir günde nasıl geçiyor? Neler seni zorluyor? Aslında neler bekliyorsun? Karşı departmanla çalışırken en çok neye ihtiyacın var? Bazen yanan hikayeleriniz olabilir. Gidersiniz ama gittiğiniz departmanla işinizi halletmek zorundasınızdır. Ama o anda o departmandaki kişinin de yanan bir hikayesi olabilir. Dolayısıyla bunları konuştuğunuz zaman karşılıklı anlayışlar gelir. Diyebilirsiniz ki ya evet, ben seni o zaman göremedim ama biz böyle bir şey olduğunda bunu nasıl çözebiliriz? İşte o zaman çözümler de gerçekleşmeye başlar.
Son olarak da çok kısaca bu karar verme üçgeninden bahsetmek istiyorum. Çok detaylarına giremeyeceğim ama birazcık daha somutlaştırmam gerekirse. Bir örnek vermem gerekirse ben çok karşılaşıyorum gittiğim zaman. İşte çatışma yönetimi bizde büyük bir problem. Motivasyon, motive olsunlar, sorumluluk alsınlar. Bunları çok duyarsınız. Fakat burada netleşmediğiniz zaman tamamen patinaj çekersiniz. Sorumluluk alsınlar. Peki çok güzel. Peki sorumluluk aldıklarını hangi davranışları gösterirlerse aldıklarını anlayabiliriz. Yani size göre sorumluluk ne? Burada kavramlar uçuşuyor farkındaysanız. Bu kavramları önce netleştirmeniz gerekiyor. Tamam, sorumluluk alsınlar. Hangi davranışları gösterecekler? Liderlik yapsınlar. Hangi davranışları gene liderlik gösterirlerse liderlik yapmış olurlar. Yani ekibiyle ilgili beraber toplantılara katıp satış becerilerini mi yükseltecek? Yoksa başka bir liderlik adı altında bütün ekibi daha motive edebilecek başka uygulamalar mı yapmasını istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Peki motivasyondan kastımız ne olacak? Aslında motivasyon da içsel ve herkese göre değişir. Bütün bunların altını çizdiğiniz zaman işte o zaman netliğe geçiyorsunuz. İkincisi seçim hakkı yaratmak. Çok güzel gittiniz, anladınız, sunuyorsunuz. Burada işler böyle yürümez diye bir şey duyabilirsiniz. Daha önce biz bir eğitim verdik, daha önce de aldılar ama bir şey değişmiyor. Eski deneyimlerden gerçekleşen o tecrübelerin sonucunda inanç yoklukları da vardır. Orada da tekrar bu inançlarla çalışabilirsiniz. Peki ama burada benim getireceğim eğitim, siz şunları şunları söylemiştiniz. Aslında sizin o probleminizi çözüyor. Buradan baksanız nasıl gelir kulağınıza diyebilirsiniz. Bu problemin çözümü için şunlar şunlar, çünkü netlikten sonra bunu görmeye başlayacak. Evet, benim bir derdim çözülüyor ve benim bir hayatım rahatlamaya başlıyor. İşte içine katmayı aldığınız noktalar da burası. Daha sonra planlar olur, bütçeler olur. Buralarda da takılabilirsiniz. Bu bütçe takıldığında da burada acaba ben bu kararı vermeye yeterli miyim soruları olacaktır. Çünkü onlar da bilmiyorlar gerçekten çalışacak, çalışmayacak. Bu noktada da küçük küçük adımlarla ilerleyebilirsiniz. Yani 300 kişiye bir şey yapmayalım da 20 kişilik bir gruba özellikle yapalım. O faydayı gösterelim. Faydayı gösterdikten sonra da geri kalan rahatlıkla uygularız yapabilirsiniz. Bir de ikinci şey referanslar. Herkes gidiyor, rakipler de gidiyor ama biz burada yerimizde sayıyoruz. Burası da bu özgüven ve şüpheyi destekleyecek noktalar. Ben konuşmama çok sevdiğim Carl Gustav Jung'un bir lafıyla bitirmek istiyorum.
Ben başıma gelenler değilim. Ben başıma gelenlerin toplamı da değilim. Ben olmayı seçtiğim şeyim. Lütfen siz de bu hepimizden aslında çok daha büyük olan birlik bilincini hep beraber biz de seçelim. Çünkü birlikte çok güzeliz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.